Sizce su yumuşak mıdır yoksa sert mi? Eğer suya hızla çarparsanız beton etkisi yapacak kadar serttir. Ancak aynı zamanda yavaş girerseniz neredeyse hissetmeyeceğiniz kadar da yumuşaktır. Eğer birini ikna etmek istiyorsanız zihnine yavaşça ve sakince girmelisiniz. Birinin düşüncelerini hızlıca değiştirmeye çalışırsanız düşünceleri beton kadar sert hale gelir. Örneğin A markasını seven birine o markanın kötü olduğunu ve B markasının daha iyi olduğunu söylerseniz bir anda savunmaya geçer. Karşıt bir düşünceyi sert şekilde söylediğiniz için o kişinin düşünceleri de katı bir hal alır ve ikna edilmesi imkansız hale gelir. Bunun yerine A markasının ürünlerinin fena olmadığını ancak B markasının da denemeye değer bir marka olduğundan bahsettiğinizi düşünün. Bu durumda sevdiği markaya karşı katı bir şey söylemediğimiz için savunmaya geçmeyecektir. Böylece B markasının da iyi bir marka olduğuna ikna olmaya ilk duruma göre çok daha yakın olur. Ne demiş atalarımız? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Karşınızdaki insana bir hikaye anlatın. Şimdi size Afrika'daki açlıktan bahsedeceğim. 2020 yılında olmamıza rağmen dünyada hala milyonlarca kişi açlık sorunu yaşıyor. Sadece Afrika'da 300 milyon insan yeterli besin bulamıyor. Her yıl 5 yaşından küçük 3 milyon çocuk besinsizlik ve hastalıklar yüzünden hayatını kaybediyor. Bu istatistikler üzücü olsa da zihnimizde yeteri kadar anlam ifade etmezler. İnsanlar için asıl anlam ifade eden şeyler hikayelerdir. Eğer Afrika'daki açlığı size bir çocuğun hikayesini anlatarak gösterseydim çok daha fazla etkilenirdiniz. Çünkü aynı konudan bahsetseniz de hikayeler sayılardan çok daha güçlüdür. Eğer bir yardım kampanyası için bağış topluyor olsaydım hikaye anlatarak sayılardan çok daha fazla bağış toplardım. İnsanlar için sayılar çok anlam ifade etmez. Sayılar makineler içindir. Bu yüzden bir insanı bir şeye ikna etmek istiyorsanız ona sayılardan değil hikayelerden bahsetmelisiniz. Karşınızdaki insanın ihtiyaçlarını karşılayın. Hepimizin hayatta kalmamız ve mutlu olabilmemiz için mutlaka karşılanması gereken ihtiyaçları vardır. Bunlar yiyecek ya da barınma gibi fiziksel ihtiyaçlar veya güvende olma, sevilme gibi duygusal ihtiyaçlardır. Reklamlarda genelde ürünlerin bu ihtiyaçları karşılayacağı söylenir. Örneğin bir konut reklamında evin şehrin merkezine uzak ancak bir o kadar da yakın olduğundan bahsedilir. Aynı anda hem yakın hem uzak nasıl oluyorsa, yani bu evi alırsanız daha mutlu ve daha huzurlu olacağınız söylenir. Ya da çikolata reklamlarında onu yerken ne kadar haz duyacağınız ballandıra ballandıra anlatılır. Böylece insanlar ürünün kendisinden çok o ürünün ihtiyaçlarını karşılayacağını düşündükleri için satın alırlar. Birini ikna etmeye çalışırken de bu temel prensibi kullanmak faydalı olacaktır. Örneğin bir arkadaşınızı tatile gitmeye ikna etmek istediğinizi düşünün. Ona tatilde ne kadar eğleneceğinizi ve stresten uzaklaşacağınızı anlatırsanız ikna etmeniz hiç zor olmaz. Karşınızdaki insanın ilgi alanlarından faydalanın. Bir kişinin dikkatini çekmek için onun ilgi alanlarından konuşmak kadar etkili bir yol yoktur. Balıkçılık meraklısı biriyle konuşurken oltalardan ya da balıklardan bahsetmeye başlarsanız anında tüm ilgisi sizde olacaktır.
Bu ortak konudaki sohbet karşınızdaki insanın sizi bir anda kendine daha yakın hissetmesini sağlar. Sizi kendisine yakın hissettiği için de onu ikna etme ihtimaliniz artmış olur. İnsanlar bir yabancı yerine kendilerini yakın hissettikleri kişileri dinlemeye daha yatkın olurlar. Ortak bir yön bulmak için karşınızdaki kişi hakkında çok az gözlem yapmanız bile yeterli olacaktır. İkna etmek istediğiniz kişiyi önce mahcup edin. İlk başta kulağa biraz garip gelebilir. Ancak ikna etmenin en temel ilkelerinden biri almak istediğiniz şeyi önce kendiniz vermenizdir. Yani birinin sizin için bir şey yapmasını istiyorsanız önce siz o kişi için bir şey yapmalısınız. Eğer karşınızdaki insan için küçük de olsa bir iyilik yaparsanız kendini mahcup hissedecek ve ondan bir şey istediğinizde sizi kıramayacaktır. Bu iyilik küçük bir hediye ya da o kişiye bir işinde yardım etmek olabilir. Hatta biriyle karşılıklı oturup onun derdini dinlemek gibi basit bir şey bile size karşı borçlu hissetmesini sağlayabilir. Böylece o kişiden bir şey istediğinizde size yardım etme ihtimali artmış olur. Ne demişler? İyilik yap, denize at. Söylediklerinizi karşınızdaki insana göre belirleyin. Türkçe'de bazı durumları harika anlatan deyimler var. Bunlardan biri de nabza göre şerbet vermek. Yani konuşurken karşıdaki insana göre bir tutum oluşturmak. Bazı insanlar mantıkla, bazı insanlar duygularıyla karar verir. İkna etmeye çalıştığınız insanın mantığıyla mı yoksa duygularıyla mı hareket ettiğini bulmalısınız. Eğer mantıkla hareket eden birine duygusal şeyler söylerseniz ikna olması çok zordur. Hatta ikna olmayı bırakın, büyük ihtimalle söylediklerinizi saçma bulacaktır. Bu yüzden söylediğiniz şeyleri ikna etmeye çalıştığınız kişiye göre şekillendirmelisiniz. Diğer bir deyişle nabza göre şerbet vermelisiniz. Dış görünüşünüze dikkat edin. Önemli olan iç güzelliği diye bir söz olsa da gerçek hayatta durum pek öyle değil. Dış görünüş ve giyim sosyal hayatta çok önemli bir yer tutuyor. Bir sosyal deneyde ilk başta takım elbiseli bir adam bozuk parasının olmadığını söyleyip insanlardan para istemiş. Çoğu insan bu şık görünümlü adama yardım etmeyi kabul etmiş. Deneyin ikinci aşamasında ise aynı adam evsiz gibi giyinip insanlardan yine bozuk para istemiş. Ancak bu sefer neredeyse kimse adama para vermemiş. Yani yardım ederken bile birinin nasıl gözüktüğüne önem veriyoruz. Bu yüzden insanlar iş görüşmelerine giderken de en şık kıyafetlerini giyerler. Sonuçta çoğu kişi kötü giyimli birini işe almayı kabul etmez. Nasrettin Hoca ye kürküm ye diye boşuna dememiş. Zamanlamanızı çok dikkatli seçin. İnsanları ikna etmek için ne söylediğiniz kadar ne zaman söylediğiniz de önemlidir. Bankacılar arasında yapılan bir araştırma ilginç sonuçlar ortaya çıkarmış. Kredi başvurularının öğlen yemeğinden sonraki bir saatte diğer saatlere göre daha fazla onaylandığı bulunmuş. Yani bankacılar yemek yemiş olmanın verdiği mutlulukla başvuruları daha yüksek oranla kabul etmişler.
Bu yüzden patronunuzdan izin isteyeceğinizde bunu sabahın erken saatlerinde patronunuz huysuzken yapmak istemezsiniz. Patronunuzla öğlen yemeğinden sonraki bir saat içinde konuşmak izin alma ihtimalinizi arttıracaktır. İnsanlara istediğinizi neden yapması gerektiğini anlatın. Bir şey yaparken onu neden yaptığınızı ya da hangi amaca ulaşmak için yaptığınızı bilmek o işi daha istekli yapmanızı sağlar. Örneğin ders çalışmak herkes için çok sıkıcıdır. Ancak mezun olup güzel bir meslek sahibi olma amacı ders çalışmamız için bizi motive eder. Eğer bir arkadaşımızdan bize su getirmesini istersek büyük ihtimalle kendin neden almıyorsun cevabını alırız. Ancak hasta olduğumuz ya da bacağımız ağrıdığı için su alamadığımızı söylersek mantıklı bir neden sunmuş oluruz. Yardım istediğiniz kişiye onun bu konuda yetenekli olduğunu ve bu yüzden ondan yardım istediğinizi de söyleyebilirsiniz. Böylece ona hem mantıklı bir neden vermiş hem de birazcık gaza getirmiş olursunuz. Bu sayede size yardım etmek için geçerli bir nedeni olacaktır. Karşınızdaki kişiye önemli bir şey kaçırma hissini yaşatın. Bu taktik özellikle alışveriş sitelerinde çok kullanılır. Ürünlerin yanında stokta kalan son ürün ya da kampanya stoklarla sınırlıdır gibi uyarılar yazar. Bunun amacı kişide karlı bir teklifi kaçırmamak için çok az zamanı varmış gibi hissettirmektir. Böylece müşteri o ürünü kaçırmamak için elini çabuk tutar ve hemen satın alır. Aynı şekilde kurnaz satıcılar bir ürünün çok fazla kişi tarafından alındığını da söylerler. Az bulunan ve çok talep olan bir ürün doğal olarak daha değerli olacaktır. Bu sayede müşteri çok sayıda insanın talep ettiği bu ürünü kaçırmak istemez ve hemen satın alır. Bu basit prensibi birini ikna etmede de kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken teklifinizin kısa bir süre için geçerli olduğundan bahsetmek. Karşınızdaki insan bu fırsatı kaçırmaması gerektiğini düşünüp hemen kabul edecektir.